Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasıl gözüktüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Hatta kötü gözüktüğümden eminim. Çok acele makyaj yapmam gerekiyor. İstanbul'a gideceğiz Faruk'la birlikte. Hemen makyaj yapacağım. Dedim ki videoya çekeyim makyajımı. Böyle gül kurusu tonlarında hafif bir makyaj yapmayı planlıyorum. L'Oreal Paris'in bu Corrector paletindeki yeşil renkle kırmızı yerlerimi nötrleyeceğim. Bu arada ben primer'ımı bir yarım saat önce falan sürdüm. Ardından paletteki şu yemiş olduğum en baştaki ten rengiyle bu sürdüklerimin üstüne böyle, çünkü fondöten onları kapatmıyor bu yeşilleri ve dağılabiliyor arkasından. Çok da zorluyor bu insanı. Catrice'in bu far bazını göz kapaklarıma uygulayacağım. Bu arada yüzümü böyle bırakıyorum. Böyle daha iyi oturuyor çünkü. Direkt göz makyajına geçiyorum. Sonra parmağımın ısısıyla göreceksiniz zaten onları yayacağım. Urban Decay'in Naked3 far paletini kullanacağım. Buradaki şu soğuk Nonner rengini alıp direkt katlanma bölgesine uygulayarak başlıyorum. Gözlerim böyle yumruk yemiş rengine döndükten sonra şuradaki limit rengi var ya, Nonner'dan 1-2 ton daha açık bir renk, onu kullanacağım şimdi. Bu arada bütün makyajımı aynı fırçayla yapacak olabilirim. <laughs> Sephora'nın bu anlık fırça temizleme ürününü kullanıyorum. Ve sürekli fırça değiştirmek zorunda kalmıyorum. Şu ikinci sıradaki bu parlak olan rengi kalem uçlu bir fırçaya alıp hemen kaş altlarımı ve göz pınarlarımı aydınlatacağım. Bant yapıştırmaya karar <laughs> verdim ve öyle devam ediyorum. Hepten de çirkin gitmek istemiyorum çünkü acelem var diye. Bence Furkito birazcık daha bekleyebilir. Bu arada şu anda yaptığım şey sadece non rengini yavaş yavaş çoğaltmak. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum. Fırçama Avène'in termal suyundan sıktım ve Acelemde var ya, şimdi böyle bastılar beni. Şimdi Benefit'in bu Erase Paste. Olmazsa olmaz <laughs> makyaj malzemelerimden bir tanesi. Göz altlarıma uygulayacağım bunu. Benim bu zamana kadar kullandığım morlukları en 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 iyi nötrleyen ürün bu. Ve göz altlarımı kurutmuyor. Aksine o kadar nemli ki bol bol çizgilerime doluyor. Fakat bundan hiç şikayetçi değilim. Bunu böyle parmağımla uyguladıktan sonra geçiyorum. İlk başta sürdüğüm bu korektörleri parmağımla hafif hafif dağıtmaya. Fondöten olarak Makeup Forever'ın bu Ultra HD fondöteni kullanacağım. Bunu da böyle tampon hareketlerle cildime yediriyorum. NYX'in bu kapatıcısını kullanacağım. Bu Light Clear rengi bendeki. Çok memnunum bundan. Çok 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 kalın bir yapısı var. Aslında benim en sevmediğim ten ürünleri tipi herhalde. Ama bunu öyle değil. Bunu neden bilmiyorum. Çok sevdim. Çünkü çok kapatıcı ve inanılmaz nemli bir bitişi var. Gözlerimin içine böyle bir highlighter kalemi uygulayacağım. Bu Catrice markasının highlighter kalemi aslında kaş altlarına falan uygulanıyor. Ben bunu göz içine uyguluyorum. Yarım bir eyeliner çekeceğim. Bunun için de Essence'ın bu waterproof eyeliner'ını süreceğim. <laughs> İsmini okuyamadım. Hatta hangisi ismi anlayamadım. Maskara olarak da çok sevdiğim maskaralardan bu ikisini kullanacağım. Biri Maybelline'in Push Up Angel, biri de Max Factor'ın bu çok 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 sevdiğim maskarası. İlk önce Maybelline'inkini uygulayıp kirpiklerimi kaldırıyorum. Sonra da Max Factor'ınkini kullanıyorum. Tarte'ın bu kontür paletiyle kontürleyeceğim yüzümü hemen. Burada bir tane sıvı, diğerleri toz olan kontür ürünleri var. O sıvıda neyse krem olan kontür ürününü hemen kuru bir süngere alıyorum.
En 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 sevdiğim aydınlatıcılardan biri olan Bobbi Brown'un bu pink rengini şöyle içeriğinde göstereyim size. Ruj olarak da gönlümün efendilerinden <laughs> L'Oreal'in bu 603 numaralı rujunu kullanacağım. Evet, sonunda makyajı bitirebildim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi hemen saçımı yapmaya geçmem lazım. Daha üstümü değiştireceğim. Faruk her an gelebilir. Beni giyinik görmezse gerçekten keser. Hemen o yüzden saça geçeceğim. Makyajımı umarım gösterebilirim size yakından. Şöyle birazcık poz vereyim mi? Neyse, hemen saça geçiyorum. Saçlarımı taramaya başlıyorum. Şöyle uçlardan başlıyorum her zaman. Dediğim gibi çok acelem var ve özel bir şey yapamayacağım saçlarımı. Birazcık düzleştireceğim. Benim düzleştiricim Arzum'un bu. Benim saç kurutma makinem de bu marka. Maşam da bu marka. Düzleştiricim de bu. Erdem Kıramer serisi. Çok memnunum.
Biraz daha kalabalığız. Ayağınıza sağlık. İstanbul'u iyi eğlenceler. Oldu.
Sondayım, depresyondayım. Gel kurtar. Beni tanıma, cümleler şimdi kullan. Hep beni anlamlara sar.
Bence 5'ten geri bir kere daha sayalım. Tam 0 olduğunda. Yani es yok. 5,
4, 3, 2, 1, 0. Ne yapsan sen beni unutamazsın. Yağmur yağsın bak, bir şarkı çalsın. Sen beni ölsen unutamazsın. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum.